Bakar mısın buraya? Özür dilerim. Işıktan dolayı özür diliyorum. Kapatayım ışığı. Kapatabilirsem kapattım. Güzel. Bir merhaba daha diyebiliriz. Şöyle. Şöyle. <laughs> Wow. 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 Gidiyor musun? Bir defa daha. İyi. Bir dakika bakar mısınız? Hop. Gitti, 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 gitti. Gitti, ileri gitti. Gel, gidelim gel. Çık buraya adam, gel buraya. Buraya çık. Şöyle çıkar mısın? Buraya çıkar mısın? Pis, çık buraya. Şuraya çık, şuraya. Şuraya çıkar mısın? Buraya çıkar mısın? Gitti diyorum, gitti lan. Bura onun mekanıymış. Gitti diyorum sana, gitti. Burada bir şey yok, döküm falan yok. Wow, harekete bak.